Hiç sanat uyaranının olmadığı Trabzon'un bir dağ köyünde inşaatçı bir ailede büyüdüm. Düşüm mimar olmaktı. Bu hayalim İTÜ mimarlığa sınavsız 1974 yılında kabul edilmemle sonuçlandı. Ancak gönderilmedim. Sonraki süreçler eğitim enstitüsünü grafik bölümüne alındım. Ancak sık sık modelaj atölyesine, heykel atölyesine kaçtım. Hocamla kurduğum güzel dostluklar özellikle ahşap heykele başlamamdaki tetikleyici neden olabilir diye düşünüyorum. Sanatın genel geçer ilkeleri heykel içinde ad değiştirerek var. Bu ilkelerin özellikle bizler ve önümüzdeki, arkamızdaki 3-4 kuşak içinde kaldığı için bir kolektif bilinçaltı kalıplarına döndü ve bundan kurtulmak da çok kolay olmuyor. Ancak bu ülkelerin bugünkü yeni eklenen özellikle sanatları değerlendirmeden uzak olduğunu da görüyoruz. Özellikle performans, video, enstalasyon gibi sanatlarda bu ölçme çok çok zor tabii ki. Artık biçim ve yüzey estetiğinden kavram estetiğine, duygu estetiğine geçiş dönemi izliyoruz. Sayısal yeterlilikte Güzel Sanatlar Fakültemiz var. Ancak genellikle eğitim yöntemleri usta çırak ilişkisine dayalı, yüzey ve biçim güzelliğini amaçlayan bir anlayış. Bu anlayış hala sürüyor. Özellikle kavramdan, duygu estetiğinden, bir içerikten yoksun bir yapı. Bir parçada batıya aşırı öykünmeler ve popülizm yaklaşımlar söz konusu. Kendi coğrafyasından, kültüründen çıkaramayan, hamurundan parayı alamayan bir sanat anlayışı daha çok galeri, sergi mezarlığına sıkışmış gibi görünüyor.
Geçmişin bilinçaltından henüz kurtulmuş değilim. İşlerimde daha çok estetiğe sarılı kavram ve algılar görülür. Matematiğe ve özellikle geometriye işin içine katarak pi, altın oran ve küre gibi kavramlarla harmanlanmış bir simge dili arayışları söz konusu. İşlerimde daha çok stilize geometriler, yarı soyut figürler önde. Bu daha çok İzmit'teki uygulamalarda, özellikle Pişmaniye heykelinde rahatlıkla görülebilir. Herkes heykel yapabilir ancak yapılanın sanat olup olmadığını bilemem. İşin kolay boyutu teknik kısmını 6-7 aylık kurslarla çözmek mümkün, ancak üretilenin sanata evrilmesi için özellikle sanat yapanın işini savunabilmesi gerekiyor. Bunun için de özellikle bilgi ve bilinç dolulukları çok önemli. Buna temel sanat eğitimi süreci eklenebilir. Ayrıca arzu ve isteği de buna eklemek gerekiyor. İnternet teknik ve göz eğitimine katkı sunabilir. Bir benzetme yapabilirsek belki malzemesi bol bir mutfak diyebiliriz internet için. Ancak kullanabilmek için özellikle bir usta çırak süreci yaşanmalı ve izlediğimizden daha uzun bir süreç olmalı bu süreç. Daha önce söz ettiğim bilgi bilinç dolulukları burada da söz konusu. Bütün sanat disiplinlerinde dijitale evrilme süreci yaşıyoruz. Zannediyorum sorun internette seçici kullanmayı bilmemiz gerekiyor.
Ayaltı izleyenlerine 7 dakikada pek bir şey söyleyemem. Ancak ayın çıkmasına katkım olursa çok sevinirim. Yine de sanat diliyle sosyal mekanda da olsa olmak, o anı hissetmek harika bir duygu. Beni yola çağırdığı için Şener Hocama teşekkür ediyorum. Daha geniş söylencelerde birlikte olma umuduyla saygılar, sevgiler.